Finans Podcast'inden herkese merhaba. Bu hafta biraz geçtiğimiz hafta boyunca internette çok konuşulan iki konu özelinde konuşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi servet düşmanlığı. Başlıkta göreceğiniz üzere. Bunu irdeleyeceğiz. Neden servet düşmanı olunuyor? Neden servetinize düşman olunuyor? Bu konuyu iki açıdan da ele alacağız. Bir diğeri de torpille işe girmek ve bunun etikliği üzerine biraz konuşmak istiyorum. Ne kadar etik, torpil nedir, torpili referanstan ayıran nedir? Bu gibi konulara biraz değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle geçtiğimiz haftayı epey meşgul eden bir çikolata olayı var. Duymayanlar için çok kısa özet geçmek istiyorum. LinkedIn platformu üzerinden bir kullanıcı aldığı bir çikolatanın küflendiğini markasını etiketleyerek paylaşmış. Gönderinin altına çikolata markasının CEO'su LinkedIn platformuna pek yakışmayacak şekilde bir çıkış yaparak yorum yazdı ve bu çikolatayı tüketmek üzere satın alan müşterisine biraz tehditvari konuştu aslında. Bunun üzerine olay çığ gibi büyüdü. Yani hiç beklenmediği hızda LinkedIn'den çıktı. Twitter, Ekşi Sözlük gibi birçok platforma yayıldı ve tepkiler olağanüstü arttı. Aynı şeyin bir bileşik getiri olduğunu düşünecek olursanız şöyle söyleyeyim. 10 TL'lik bir hisse senedi aldığınızda bu hisse senedinin bir gün içerisinde 10 milyon dolara ulaşması gibi bir şeye dönüştü. Yani inanılmaz büyüdü. Kendisinin açıklaması, insanların cevapları, ardından şirketin açıklaması, çikolatayı satan marketlerin ürünü sırayla raftan kaldırması, web sitelerinden silmesi gibi şeylerle karşılaştık. Derken CEO'nun da istifası geldi. Sonra takip etmedim ne olduğunu ama X platformunda da yorumumu yazmıştım ama şöyle %100 pazarlama kitaplarında bundan 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl sonra adından söz ettireceğini düşündüğüm büyük bir hadise bu. Çok enteresan bir şekilde bir şirketin böyle bir olumsuz etki yaratmasına şahit olduk tüketiciler üzerinde. Ürünü severek tüketen insanlar bile üründen soğudular. Bir diğer etkisi de tamamen o çikolata firmasıyla ilişkisiz başka bir sektörde faaliyet gösteren bir elektronik firmasını etkilemesi oldu. Firma bu olaydan sonra %2'ye yakın ilk işlem gününde eksi açtı mesela. Çok enteresan. Tek bağlantısı bu çikolata firmasının CEO'su ile o elektronik firmasının paydaşlarından bir tanesinin özel ilişkisi. Sadece böyle bir şey varmış dendiği için o elektronik firmasına satış getirdi. Günübirlik alsat yapmak bu yüzden zararlı bir yandan da. Yani böyle şeylere yetişmek imkansız. Her gün böyle onlarca minik minik olay gerçekleşiyor ama böyle büyük bir şey gerçekleştiğinde birden herkes duyuyor hale geliyor. Orayı da etkiledi. Daha sonra bu CEO'nun yükselişiyle alakalı çok değişik söylentiler çıkmaya başladı. Zaten insanımız biliyorsunuz böyle bir şeyi havada kapar yani. Herhangi birisi birden hızlıca zengin olduysa onun arkasında bir şey aramaya genelde meyilliyiz. Şimdi o iddialara hiç girmiyorum ama insanlar gerçekten servet düşmanı mı değil mi? Bunu aslında biraz irdelemek istiyorum. Servet düşmanlığının birçok nedeni olabilir. Bunlar arasında gelir adaletsizliği, zenginlerin ayrıcalıklı konumu, ekonomik eşitsizlik, sosyal hizmetlere erişimdeki farklılıklar gibi faktörler var. Bu durum serveti kötülemek ve zenginleri hedef almak için bir zemin oluşturabilir. Ama tek sebep bu olmasa gerek. Servet düşmanlığı bir yandan toplumda sosyal gerileme ve hoşgörüsüzlüğe de yol açabiliyor. Yani bir iki zenginin yaptığı kötü bir şey varsa bile toplumda sosyal gerileme ve hoşgörüsüzlüğe yol açabiliyor. Zenginlerin ve servete sahip olanların toplum içinde dışlanması ve hedef alınması genel hoşgörü ve sosyal uyum üzerinde olumsuz etkilere sahip olabiliyor. Geçtiğimiz aylarda bazı influencerların benzer sebeplerle işte vergi usulsüzlüğü olsun, kaynağı bilinmeyen zenginlik gibi böyle çeşitli sebeplerle izlemeye alındığı ve bir noktada paketlenip içeriye alındığı bir dönem yaşadık biliyorsunuz. Bunun altı doluysa böyle bir şeye evriliyor çünkü. Ama altı boşsa bu iddiaların genellikle herhangi bir şey olmuyor ve bu insanlar özgürce dışarıda yaşamaya devam ediyorlar haliyle olması gerektiği gibi. Psikolojik olarak servet düşmanlığı bireyler arasında kıskançlık, öfke, mutsuzluk gibi duyguları da körüklediği için aslında gördüğümüz bir şey bir yandan. Ama insanlar sadece kıskançlık sebebiyle servet düşmanı olmuyorlar. Bunu da anlamak lazım. Şimdi vergilendirme diye bir şey var. Bakıyorsunuz koca koca firmalar yıl boyunca 10 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira vergi ödemişler. Ama herhangi bir çalışan, özel sektörde ya da memur olup olmadığı fark etmeksizin bu insanların bir yılda verdiği, bireysel olarak tek başına verdiği, ödediği vergiden çok daha az bir vergi ödediğini görüyoruz bu devasa şirketlerin. Bu örnekteki şirket dışındakiler için de geçerli bu. Şimdi bazı şeyleri vergiden düşme diye bir şey var biliyorsunuz. Bu usulüne uygun yapıldığı zaman devlet buna hak tanıyorsa sorun değil. Ama kar ettiğini saklayarak vergiden kaçıranlar azımsanamayacak kadar fazla ve milyonlarca dolar vergi borcu silinenler de görüyoruz ve duyuyoruz haberlerde çeşitli sebeplerle. Ama öyle ama böyle bu vergi borçları siliniyorsa bu vergi kaçakçılarına da aslında bir yandan da onların borcu ne de olsa siliniyor, benim de peşime düşmezler dedirtebiliyor bir yandan. O da var. Ama insanlar bu gibi haberleri gördükten sonra daha çok kuruluyorlar. Zengin olan çoğu insan bu şekilde olmuştur gibi bir ön yargıyla da bakabiliyorlar. Aslında öyle olmasa bile bazen benim vergimi çalarak kendi işini büyüttüyse, onun vergisi siliniyorsa, ben daha çok vergi veriyorsam tabii ki de kızarım gibi bir düşünce hakim oluyor. Buna hak verebilirsiniz, vermeyebilirsiniz. Tamamıyla sizin bakış açınıza bağlı. Servet düşmanlığını azaltmak için toplumdaki gelir eşitsizliğini azaltıcı politikaların ve sosyal hizmetlerin güçlendirilmesi daha önemli.
Servete ve başarıya olan olumsuz bakış açısını değiştirmek için eğitim ve farkındalık kampanyaları da düzenlenebilir. Ama kalkıp da büyük firmaların vergi borçlarını silerseniz bu durumda etkisi küçük ama varlığı büyük halk haliyle kızabiliyor. Bireylerin kendi tutumlarını gözden geçirmesi ve empati geliştirmesi de önemli. O ayrı bir konu. Ama burada sanki biraz gerçekten çok zengin olan, çok varlıklı olan insanlara, firmalara, borsada işlem görüyor olsun ya da olmasın, bunların tutumlarına, ne kadar vergi ödediklerine falan bir çeki düzen vermeleri daha elzem. Yani 1000 tane insanın ödeyebileceği bir vergiyi tek bir şirket zaten ödeyebiliyor. Gerçekten kazancını tamamen gösteriyorsa ve vergi kaçırma niyeti yoksa ödeyebiliyor. Ama kalkıp da bir tane insanın ödediği vergiden, bir yıllık ödediği vergiden daha az vergi tahakkuk ettiğini görünce insanlar, senin nasıl bir masrafın varmış da bu kadar vergi verebildin sadece dedirtiyor. O yüzden servet düşmanlığı yok değil, illaki var. Ama bunun suçlusu o servete sahip olmayıp kızgın olan halk değil aslında. Suçlunun tam olarak kim, kimler, ne olduğunu aslında herkes az çok biliyor. Sadece bunu halka yıkmak, servet düşmanlığı var demek daha kolay olduğu için bu şekilde söyleniyor. Çok varlıklı olduğu için linç edilmiyor bazı insanlar. Aslında kişinin kendinden bir parça götürüp bu zenginliği yaşadığına inanıldığı için kin duyuluyor. Çok zengin olup da kimsenin kin duymadığı çok insan tanıyorum. Siz de bazısını biliyorsunuz. Servetine düşman olmadığınız zengin sayın desem bir düşünün. Tam tersine göre daha çok isim verebileceğinize de eminim neredeyse. Yani daha az kişinin servetinde sıkıntı olduğunu düşünüyor olma ihtimaliniz yüksek. Bilindik zenginleri düşünün. Olumlu, olumsuz iki taraftan da vardır örnekler. Ama olumlu daha çoktur diye düşünüyorum. Bu olumlu insanlar genellikle göz önünde olmadığı için, çok göze batmadığı için ilk sorduğumda aklınıza gelmeyebilir. Türkiye'nin en zenginleri ya da en çok vergi verenler, vergi rekortmenleri listesine baktığınız zaman adını sanını duyduğunuzda kin gütmediğinizi fark ettiğiniz bir sürü insan göreceksiniz belki orada. Çünkü çok nadir duruyorsunuz ve görüyorsunuz bu insanları zaten. Gerçekten emeğiyle zengin olan bunu böyle aleni gösteriş yaparak, şımararak, arabalar alarak, işte selfie'ler çekip yatlarda bunu paylaşarak göstermiyor. Bunları yapmıyor değil, bunları yapıyor. Bunları yapıyorken de arada görüntüleniyor olabilir. Bu değil bahsettiğim şey. Sadece bunlarla var olmaya çalışıyorsa, maddeyle var olmaya çalışıyorsa bu insanlara kin gütmekte diğer insanlar çok haklı demek istiyorum. Yani anlayacağınız, kendinizde de böyle bir hissiyat varsa bunu kendinizde bir kötü huymuş gibi düşünmenize gerek yok. Aslında onu demeye getiriyorum. Siz sebepsiz yere kin duymuyorsunuz muhtemelen. Ya size bir etkisi vardır ya haksız kazanç olduğu çok barizdir. Bu yüzden sizi rahatsız ediyordur. Bunlara müsamaha gösterilmesinden haz etmiyor olabilirsiniz. O yüzden kendinizi bu anlamda suçluyorsanız suçlamayın. Ama sessiz sessiz içinizde kininizi duymaya devam edin demiyorum. Umursamayabilirsiniz mesela. Ya da siz diğer taraftaysanız, varlıklı taraftaysanız insanların nefretini kazanmamak için bu tarz şeyleri gösteriş haline getirmemeye çalışırsanız, en azından yolsuz değilseniz, arsız değilseniz çok fazla tepki göreceğinizi de zannetmiyorum. Ama öyle bir zenginliğiniz varsa, öyle bir varlığınız varsa ve bunu sıfırdan kendiniz edindiyseniz zaten doğal olarak default bu olgunluğa erişiyorsunuz. Hazıra konmak ya da birden birisi sayesinde, birileri sayesinde bir anda zenginleştiyseniz veya şans eseri bulunduğunuz noktada başkalarının hakkına girerek yükseldiyseniz veya birilerinin canını yakarak büyüdüyseniz rahatsız olmakta haklısınız. Rahatsız olun da bu arada. Bu bakışlardan, bu söylemlerden hiçbir zaman kaçamayacaksınız. O da bir gerçek. Diğer bir konu bu hafta bahsetmek istediğim yine etikle alakalı bir şey olduğu için torpil meselesi. Geçtiğimiz haftalarda X platformundaydı sanırım yine. Karşıma bir işe girmek için torpil kullanmak ne kadar etik diye bir gönderi çıktı. Orada çok tartışılmamış. Sadece böyle bir önüme düştüğü için gönderi. Bu başlığı kenara not ettim. Bir işe girmek için torpilin sınırını iyi çizmek gerekiyor. Yani birisinin referansıyla girmiş olmakla hak etmediğiniz, asla normal şartlarda giremeyeceğiniz bir yere torpille, birisinin adıyla, adını kullanarak ya da gücünü kullanarak girmek bambaşka şeyler. Birisinin adını vererek bir yere girdiğinizde eğer gerçekten siz liyakatliyseniz onda bir sorun yok. Kişisel ilişkileri veya tanıdıkları aracılığıyla işe alınmak yanlış bir şey değil. Nedense bu yanlış zannediliyor. Bu durum adil bir işe alım süreci ise herhangi bir tartışmaya mahal yok. Ama etik olup olmadığı konusunda şöyle bir ayrıma gidebiliriz. Torpilin adil olmayan bir avantaj olduğu ancak şöyle söylenebilir. İşe alım sürecinde o kişinin liyakatinin önüne geçiyorsa, yani o kişi aslında sadece bilgisayar kullanan birisi ise mesela, bilgisayarı açıp bir şey Word'de yazabiliyor sadece ama atıyorum bir kod yazamıyor. Ama sen bunu kalkıp da yazılımcı pozisyonuna koyarsan sırf maaş bağlamak için, ki böyle bir şey gerçek hayatta çok olmaz da hani oldu diyelim, örnek anlaşılır olsun diye böyle basit bir örnek veriyorum. Bu bariz torpil oluyor yani. Diğerlerinin motivasyonunu düşürmesi bir yana şirket olarak sana da zarar verir. Bu durumun normal bir işe alım olduğunu savunmak akıllıca olmaz. Birinin referansıyla işe girmek kişinin yeteneklerinin ve güvenilirliğinin bir tür kanıtı olabilir. Çünkü işverenler işe alım sürecinde adayın referanslarına bakarak adayın iş performansı ve uyumu hakkında az çok fikir sahibi olabilir. O referansları arayabilir. Daha önce benim adımı referans olarak yazan çok fazla eski çalışma arkadaşım oldu mesela. Ve her birine de sabırla markalara o arkadaşları olduğu gibi anlattım. Yani ne olduğundan fazla gösterdim olduğundan az gösterdi. Ancak referansla işe girmenin adil bir işe alım süreci olmadığını düşünenler bu durumu torpil olarak nitelendirebilir. Halbuki öyle değil. Ben şimdi normalde işimde bilindik ve deneyimli birisiyim. Benden referans aldığı için değil, benim o kişinin olduğu kişi olduğunu onayladığım için belki işe girmiş olabilirler. Bu torpil olmuyor ama. Referans zaten normalde adayın iş geçmişi, deneyimi, performansı hakkında bilgi verir. Benim yaptığım da buydu her zaman. Torpil ise kişisel ilişkiler veya tanıdıklar aracılığıyla işe alım sürecini daha çok etkiliyor. Referansla işe girmek adayın yeteneklerinin ve başarısının bir göstergesiyken torpil adil olmayan bir avantaj. Kendi hayatımdan bir örnek vermek gerekirse bugüne kadar çalıştığım her işime, ilk işim de buna dahil, o şirketlerde çalışan birinin tavsiyesiyle şirketin daveti üzerine girmiş biri olarak hiç iş başvurusu yaparak işe girmedim. İlk işine nasıl o zaman tavsiye üzerine giriyorsun diye soracak olanlar için onu da söylemiş olayım. İlk işimden önce ben yaptığım işi freelance de yapılabilen bir iş olduğu için öncesinde yapıyordum. Bunu tam zamanlı hale dönüştürdüm. Torpilde insanların tadını kaçıran şey şu. Mesela devlet kurum ve kuruluşlarına, belediyelere, bu gibi halkı doğrudan etkileyen, onların vergilerini, onların ödemelerini doğrudan etkileyen, onlara masraf çıkaran, onlardan para alan bir pozisyon için olmaması gereken bir kişinin orada olması torpilin dik alası mesela. Ama özel sektörde isteyen maaş bağladığı istediği kişiyi çalıştırabilir. Ancak şu olamaz, olmamalı. Benim alım yetkim olan pozisyonlarda yetkimi kullanarak aslında orada olmaması gereken bir kişiyi oraya şirketin parasını kullanarak ona maaş ödeyerek almam. Olmaması gereken bir iş mesela bu. Etiklikten çok uzak. Şirketin sadece o işin yapıldığını zannettiği için ödediği o ödenekten zarar etmesini sağlıyorsam bu benim için etiklikten de öte hem suça girer, şirkete verdiğimiz zarar var, hem de ortaya çıktığı durumda çok büyük güven sarsar. O şirket o yetkiyi senden alır zaten. Servet düşmanlığı, torpil ve bunların etik olup olmaması, iki yönden de bunları konuştuk az çok. Görüşümü net bir şekilde aktardığımı düşünüyorum. Bu konularda siz ne düşünüyorsunuz? Böyle örnekler yaşadınız mı? Belki bu podcast'in bir sonraki bölümüne ya da Instagram hikayelerine vesaire ya da Twitter'a taşıyabiliriz bunları. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Böyle örnekler varsa benimle paylaşabilirsiniz. Paylaşılmaya uygun olanları burada da dile getirebiliriz isterseniz. Sesli olarak da bu arada paylaşabilirsiniz. Benimle iletişime geçmek isteyen insanlar sadece yazılı değil, ses dosyası göndererek soru, öneri ya da Katkıları varsa yayınlara bunları aktarabilirler. Sesim duyulmasın gibi bir çekinceniz yoksa paylaşabilirsiniz. İleriki bölümlerde sadece bu konu için değil, her zaman için geçerli bu teklifim. Her zaman ses kayıtlarınızı gönderebilirsiniz. Çok uzun olmadığı takdirde. Son olarak kapatmadan önce Bitcoin'in yarılanma meselesinden de bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta bu gerçekleşti. Uzun zamandır söylüyorduk. Bitcoin blok yarılanması gerçekleşti. Artık Bitcoin kazımında, Bitcoin madenciliğinde bir Bitcoin'in kazılması iki kat zorlaşmış oldu. Bunu merakla bekliyorduk uzun zamandır. Genellikle bu yarılanma dönemlerinde yarılanmadan sonra kripto paralar birkaç ay düşüş eğilimi gösteriyor. Ardından yeni boğa sezonu geliyor. Önceki iki seferde böyle olmuştu. Tekrar böyle olacağının bir garantisi olmadığını önemli hatırlatmak istiyorum. Ancak ben yatırımlarımı buna göre bir miktar kripto paralara yaptığım yatırımları artırmayı düşünüyorum. Fakat şunu unutmayın, bu anlamda bir yöneliminiz olacaksa genellikle yarılanmadan sonra insanları illallah ettirecek kadar tat kaçırıcı seviyelere kadar düşüp biraz süründürebiliyor kripto paralar. Öncekilerde bu şekilde olduğu için böyle söylüyorum. Olmayabilir, düz de gidebilir, birden de fırlayabilir, çok düşebilir. Bitcoin ve diğer kripto paralar tamamen de değer kaybedebilir. Çeşitli regülasyonlarla ya da önüne engel koyulması gibi durumlarda tamamen hayatımızdan çıkmasa da maddi olarak elde etme konusunda ve satış alış konusunda bugünkü rahatlığında olmayabilir günün birinde. Kripto paralara yatırım yaparken bunu her zaman aklınızda bulundurun. Kripto para yatırım tavsiyesi değil bu. Sadece kendi yapmak istediğim ve yapacağım şeyi söylüyorum. Ben uzun yıllardır bu kripto para camiasında da varım. Kripto paralara yaptığım yatırımları da portföyün çok küçük bir miktarıyla yapıyorum. Bunu da göz önünde bulundurun lütfen tekrar. Geçtiğimiz hafta ve ondan önceki iki hafta öneri bölümleri yayınlamıştım. Artık biraz daha sohbete tekrar döneyim. Öneri bölümlerini biraz ara verelim diye bekletiyorum. Bazı yeni öneri bölümlerimiz de var. Örneğin finansal mobil uygulama önerileri gibi. Bunlar gelecekte gelecek. Bunun gibi başka öneriler de olacak. Ama 3 tane öneri bölümü arka arkaya geldiği için artık çok fazla arayı bölmeyelim diye biraz daha asıl konseptimizden çok çıkmayalım diye normalimize dönmek istedim bu hafta. Finans Podcast'inin bütün sosyal medya hesaplarını takip etmeyi, aktif olduklarınızda takip etmeyi, oralardan da iletişimde kalmayı ihmal etmeyin. Oralarda bazı oralara özel içeriklerimiz oluyor. Sohbet ediyoruz. Instagram'da mesela hikayeler üzerinden diyalogda olduğum çok fazla insan var. Bir şey yazıyorum, ona bir cevap geliyor, üzerine konuşuyoruz derken çok yakınlaştığımız arkadaşlarımız oldu. Çok böyle tek taraflı değil, daha interaktif ilerlemek isterseniz Instagram ve Twitter özellikle üzerinden takip edebilirsiniz. Bu arada bölümleri YouTube'a da tam olarak bütün haliyle yüklüyorum. Eğer onu kaçırdıysanız orada da oluyor bölümler. Sadece benim normalde podcast yayın günüm pazartesi olduğu için onunla aynı gün olmayabiliyor.
Bunu tekrar bildirmek istiyorum. Oraya da bölümler er ya da geç tam haliyle yükleniyor. Bilginiz olsun. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Parayla kalın. Paraya sıkışın. Öyle söyleyeyim. Yani paraya sıkışın derken şu kardeş payındaki gibi paranın içine sıkışın. Öyle bir paraya sıkışın. Haydi görüşmek üzere.